Swara beni dinle.
Kapa çeneni Lakshya, peşimden gelmene gerek yok.
Çok şükür. Kapa çeneni demen konuşmamandan daha iyi.
Sana kapa çeneni dedim. Ne biçim bir insansın sen? Abinin isteğini yerine getirmek için bir kızla evlenmen sence normal mi? Benim kardeşim de bir insan Lakshya. Marketten alıp mutlu olması için abine verebileceğin bir hediye değil. Böyle bir şey senin kız kardeşinin başına gelseydi sen ne yapardın?
Swara, bu çok karmaşık bir şey.
Bunların hepsi senin yüzünden Bay Lakshya Maheshwari.
Swara, bunları bilerek yaptığımı mı sanıyorsun?
Evet. Yoksa sessiz kalmak yerine gider hatanı düzeltirdin.
Swara, başka çıkar yolum yoktu. Sanskar abim aşağı atlamaya çalıştı. Aklının yerinde olmadığını biliyorsun.
Evet, seninki yerinde Lakshya. Bir yanda kardeşim seninle bir gelecek düşünüyor. Ama sen sadece abini düşünüyorsun. Biliyor musun? Sen hayatımda tanıdığım en bencil insansın.
Herkes beni hatalı görüyor. Yengem Sanskar mutlu olsun istiyor. Annem yengem mutlu olsun istiyor. Sen Ragini mutlu olsun istiyorsun. Ya ben? Benim mutlu olup olmamam kimsenin umrunda bile değil. Herkes kendini düşünüyor. Ama ben bencil oldum. Peki, bütün bu sorunlar benim yüzümdense eğer, o zaman giderim.
Yeter Lakshya, yeter. Kendini düşünerek mi beni tehdit ediyorsun? Ama şunu çok iyi anla. Tehditlerin beni asla etkileyemez.
Swara, ben tehdit etmiyorum. Gitmeden önce bana bir iyilik yap sadece. Gözlerimi kapatmadan önce bir kere yüzünü göreyim. Bir kere olsun bana bak.
Lakshya kes!
Bakmaya devam et.
Lakshya bir delilik yapma! Lakshya çekil!
Çok güzel olmuşsun kızım. Gel.
Beni yanlış anladın abi.
Hayır, hayır. Yalan, yalancı Lucky.
Abi, beni yanlış anladın. Ragini'yi göndermeyeceğim.
Hayır, göndereceksin. R- Ragini bu evde kalmazsa o o zaman ben de kalmam. Atlar kaçarım buradan giderim.
Abi ne yapıyorsun? Hadi gel otur. Abi kardeş gibi konuşalım ha? Eskisi gibi. Lütfen abi. İn oradan aşağı.
Hayır, hayır. Önce sen Ragini ile evleneceğim diyeceksin. Söyle. Söyle. Söyle bana.
Tamam. Ragini ile evleneceğim. Bu yüzden nişanlanıyorum. Ragini ile evleneceğim. Ve sonsuza kadar burada kalacağım. <laughs> Şimdi in abi.
Söz mü?
Evet. Söz.
Söz.
Lakshya, Sanskar, her şey yolunda mı?
Evet anne. <laughs> Sanskar şaka yapıyor.
Hayır anne. Lakshya bana Ragini'yi sevdiğini söyledi. Onunla evlenecekmişim. <laughs> Onu hiç bırakmayacaksın.
Ne, neden bırakayım? O karım olacak benim.
Swara?
Gördünüz mü? Lakshya bağıra bağıra söyledi. Seninle evlenmek istiyormuş. <laughs>
Evet, ben de öyle söylemiştim.
Evet abla. Tanrı ikisini evlensinler diye yaratmış.
Ah, doğru.
Anne, Swara nerede?
Dışarı çıkmıştır. Ben çağırayım.
Bırak! Kötü kadınsın sen. Bırakın beni! Onu getireceğim. Bırakın!
Sanskar!
Bırak!
Sanskar!
Ben seni çok seviyorum.
Lakshya ve Ragini evlenecekler. Önce sen Ragini ile evleneceğim de.
E, tamam, Ragini ile evleneceğim.
Söyle yoksa... Evet Kunal söyle. Durga Prasad ve oğulları Western gemi anlaşmasını yapmadılar mı? Güzel. Anlaşma fiyatını arttır sen o zaman. Ne olursa olsun o anlaşmayı karma şirketi almalı.
Ne? Neden bakıyorsun? Git. Ragini. Ragini, Ragini'yi getir. Ragini gelsin. Bırak.
Söyle. Bugüne kadar herkese yalan söyledin. Peki ama neden bana yalan söyledin? Ben senin annenim. Seni ben doğurdum. Bana yalan söyledin sen. Anneni böyle mi kandırıyorsun?
Bırak beni, bırak. Annem değilsin sen, bırak.
Bırak deli numarasını artık. Sanskar.
Kötüsün sen, bırak, bırak. Ragini.
Pekala. Ben yalan söylüyorum. Tamam. Eğer bana karşı hiç sevgi beslemiyorsan o zaman yaşamamın faydası yok. Öldürürüm kendimi, öldürürüm. Artık yaşamak istemiyorum. Ölürüm daha iyi.
Yapma. Kendine zarar vereceksin.
Deli olmadığını söyle.
Tamam anne. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Neden yaptın Sanskar? Neden deli numarası yaptın? Madem bu kadar iyiydin, neden bana gelmedin? Beni hiç hatırlamadın mı?
Anne, sakin ol. Sana her şeyi anlatacağım. Sadece şunu anlamalısın. Ben buraya tek bir amaçla geldim. Ben Durga Prasad'ın hayatını berbat edeceğim. Hayatını berbat edeceğim. Ondan önce Lakşya'nın hayatını berbat edeceğim. Hayatını berbat edeceğim. Beş yıl önce başıma gelenlerden o ikisi sorumlu. Hayatım, mutluluğum, ailem, evim, hepsini elimden aldılar. Bu evde her hatanın bir cezası var. Lakşya'nın bir hatası benim hayatımı mahvetti. Bunu yanına bırakmayacağım. Ve Durga Prasad Maheshwari, benim sözde amcam. Ona o kadar acı çektireceğim ki, yaşadığı sürece bunu hiç unutamayacak. Şirketim çoktan işlerini bozmaya başladı bile. Onun için statü, toplumdaki adı ve şöhreti önemliydi değil mi? Bunlara ailesinden daha çok değer veriyordu. Onu öyle bir hale getireceğim ki, o kadar umursadığı o çevresi sadece onun suratına tükürecek. İşine aşıktı değil mi? Onun hayallerini yıkacağım. Bu evi kendi terk edip gitti. Ve bir daha asla bu eve geri dönmemesini sağlayacağım. Yalnız kaldığı günse bitecek.
Ama Sanskar,
Anne, sen kendini, yengemi, babamı ve Uttara'yı merak etme. Ama kimseye kesinlikle benim sırrımdan bahsedemezsin. Deli taklidiyle planıma devam edeceğim. Bana söz ver.
kimseye söylemeyeceğim.
Bay Şeker, Bayan Şarmişta nerede? Yenge Lakşya nerede? Onu göremedim.
E,
Dışarı çıkmışlar. Bir şeyler almaya. Gelirler.
Bir şey almaya gitmişmiş. Yalancı. Bence bu ana kız Lakşya'nın fikrini değiştirmeye çalışıyorlar.
Babaanne.
Sen demiştin. Anne, benim annem. Ben de onun elinden tutup aşağı indirdim.
Bugün içimde bir his var Sujata. Oğlumuz Sanskar geri dönüyor işte.
Hayır. Ben bu nişanı yapamam. Ben bu nişanı yapamam. Ben bu nişanı yapamam.
Bayan Şarmişta, nereye gittiniz? Herkes sizi aradı.
Aa, size bir şey söylemeliyim.
Hemen nişanlanın. Hemen nişanlanın.
Teyze, ben nasıl?
Merak etme, ben hallederim.
Lakshya, nereye gittin oğlum? Ragini ne zamandır seni bekliyor. Git, hemen nişan için hazırlan oğlum.
Bayan Sujata...
Uttara, hazırlıklar tamam mı?
Mişti, nereye kayboldun? İnsanlar seni sorup duruyorlardı.
Seninle çok önemli bir şey konuşmalıyım. Benimle gel.
Önce bana nereye gittiğini söyle. Dünürlerimiz için bir şey getirmeye gittiysen annem zaten...
Şekar, beni dinle.
Kızlarımıza baksana. Ne güzel görünüyorlar değil mi? Ne kadar da mutlular.
Şekar lütfen. Lütfen beni dinle. Az önce Lakshya ile konuştum ve...
E ne oldu Mişti? Yoksa yine fikrini mi değiştirdi?
Şekar. Sözümü kesmeden dinle lütfen. Lakshya bu nişanı...
Şekar! Şekar! Burada ne yapıyorsun? Lakshya da geldi. Nişan törenine başlamalıyız. Ve bu nedir? Köşelerde fısır fısır konuşmak hoş mu?
Önemli bir konuda konuşuyorduk anne.
Bayan Parvati. Gelin, törene başlayalım.
Aa, aa, Bayan Annapurna, e, geliyorum. Hemen geliyorum. Bakın. Her ne konuşacaksınız törenden sonra konuşun. Tamam mı? Ve sen, torunum uzun yıllar sonra yine mutlu olacak bir şey buldu. Zaten sen benim oğlumu elimden aldın. Sakın torunumun mutluluğuna engel olma. Anladın mı? Gel Şeker.
Bunları Ragini'nin iyiliği için yapıyorum ben anne. Bu nişan olursa kızımız asla mutlu olamayacak.
Baksana, pedere töreni ne zaman yapabileceğimizi sordun mu?
Evet. Evet, on dakika sonra yapabilirmişiz. Uğurlu saat o zamanmış, tamam mı?
Aa, olamaz yenge. Hindistan cevizini unutmuşum. Hemen getireyim.
Gel kızım, biz de yüzüklere bakalım.
Anne, Lakshya'nın yüzüğü nerede?
Burada olmalı. Bakın.
Şekar.
Şekar, buraya gelsene. Yüzüğü bulamıyorlar.
Çabuk bulun. Uğurlu saat geçiyor. Çabuk bulun.
O gün Ragini'yi kabul ettim çünkü Sanskar abim bileğini kesecekti. Ben bu nişanı yapamam.
Anne bir şey yap. Bu nişan olmamalı.
Tamam, yapacağım. Yapacağım.
Yenge, bu Hindistan cevizi ve bu da yüzük.
Al.
Lütfen beni affet Tanrım ama başka seçeneğim yok.
Anne, anne, anne.
Anne! Anne!
Teyze.
Anne ne oldu?
Meşti.
Bayan Şarmişta. Biri su getirsin.
Biri doktor çağırsın lütfen hadi.
Tamam amca.
Kaldırın onu.